Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlere içmede ve bahçelerimizi, seralarımızı sulamada kullandığımız doğal kaynak suyumuzu göstereceğim. Burada zeytinlerimiz var. Suyumuz burada. Şöyle yukarısını da göstereyim. Kaynak tamamen yerleşimden uzak ve bir tepenin eteklerinde bulunuyor. Yukarısında yerleşim yok. Tamamen temiz. İç, özellikle içmede çok rahat ediyoruz. Ayrıca bahçelerimizi ve seralarımızı sularken de kullanıyoruz. Şebeke suyunu sadece genel ihtiyaçlar için evde kullanıyoruz. Onun haricinde tamamen bu kaynaktan ihtiyaçlarımızı gideriyoruz. İçme ve seraları sulamada bize büyük kolaylık sağlıyor. Şöyle yanına da inelim isterseniz. Evet, şöyle bidonları doldurdum. Yürüyerek eve on dakika uzaklıkta zaten. İçme suyunun tamamını buradan karşılıyoruz. Bittikçe hemen bidonlarımızı doldurup tekrar eve götürüyoruz. Bizim için hem kolaylık hem hazır su tüketmemiş oluyoruz. Ev orada. Hemen yürüdüm geldim ben yolda. Gelirken video çekmeyi unutmuşum tabi. Şimdi tekrar buradan çekmek istedim. Hemen on dakikada geliyorum. Ve buradan doldurup gidiyorum. Evet. Görüyorsunuz berrak. Oldukça berrak. Normalde oldukça fazlaydı. Ancak son birkaç yıldır neredeyse yüzde yetmiş beş azaldı. Yine de hala sıkıntı çekmiyoruz ancak bayağı azalmış durumda. İnşallah yağışlar yağınca tekrar düzelecek. Böyle kısa bir video oldu. Size burayı göstermek istedim. Sonraki videolarda görüşürüz.